Arkadaşlar bugün kardeşimle birlikte Süper Heroes PvP atıyoruz be.
Ama benim modumda.
Hayır. Hadi gel. Aa bakın direkt şurada köy var. Arkadaşlar biraz çökerse sıkıntı etmeyin. O kadar olur bence. Bakın burada mor slime var. Bu çok yukarı atlayabiliyor. Bu da çok hızlı. Burada demirci var. 1, 2, 3. 3 tane demirci var orada. Lan bir tane pizzacıymış. Lan bu pizzacıymış. Aa bakın yuvarlak. Yusuf hadi gel. Yusuf PvP atacağız.
Ama ben hangi süper kahramanı seçeceğiz? Bari istediğimizi seçelim.
Hayır. Şimdi arkadaşlar biz hemen süper kahramanları dizip geliyoruz. Hop arkadaşlar son sürprizi görmek ister misiniz? Hop. Tüm hepsi. Bakın. Şimdi burada Ant-Man'imiz var.
Doktor Octopus. Ant-Man.
Bakın Ant-Man olduk arkadaşlar.
Al bak.
Şimdi
Büyüme. Burada büyüme.
büyüdük arkadaşlar. C'ye basın, V'ye bir daha basınca.
Daha büyük oldun.
Nasıl lan? Bunu kırabiliyor muyum?
Sen normal boyutuna dön. C'ye tıkla.
C'ye tıklıyorum.
C'ye. Yarım.
Kaç vuruyorum arkadaşlar acaba?
<laughs>
Beni öldürsene.
Neyse koy şunu. Spiderman'de ben
Hayır ben deneyeceğim.
sırayla deneyeyim.
Hayır.
Ne?
Arkadaşlar Ant-Man'i ver lan. Ant-Man'i ver.
Tamam.
Arkadaşlar Ant-Man böyleydi. Hop Ant-Man'i tekrar giydik. Hop.
Ya büyüme. Büyüme.
Arkadaşlar böyle büyüyebiliyoruz ama senin
Küçülemiyoruz.
evet, scroll yazıyor, ne biliyorum.
Oha iki kalp.
Sıra tabii ki de Spider-Man.
Spiderman. Spiderman.
Lan arkadaşlar yapıştı. Arkadaşlar ters döndü.
Neye tıkladın? Neye tıkladın?
Bakın Yusuf'u öldürdüm tersten. Durun.
Neye tıkladın?
Başınızın döndüğünü anlıyorum ama hop böyle.
Ne yaptın? Yukarı, yukarı mı şey yaptın? Zıplıyor. Aa, kanatlarını açıyor.
Şöyle arkadaşlar.
Dur dur.
Arkadaşlar bakın böyle bir şey. Sanki yerde takılıyormuşum gibi.
O örümcek adam istiyor.
Hop böyle. Arkadaşlar yeni öğreniyorum bu arada bunu. Bakın böyle bir şey var ama arkadaşlar biz bunu ya
İstiyor. Ben de yapmak istiyorum.
bekleyin arkadaşlar. Allah Allah.
Git.
Ya arkadaşlar bu Yusuf hangi rezillik? Arkadaşlar nasıl yapacağımı anladım. Şimdi bakın C'ye tıklıyoruz ve böyle yapıyoruz.
Çok güçlü bir karakter oldu.
Böyle bakın.
Ya. Ya.
Adam ol ya. Neyse arkadaşlar bunu kapatalım. B çalışmıyor zaten, böyle bir şey çıkıyor.
Korkutacağım seni.
Ya anlamıyor musun ya?
Tek kafasını alıp seni korkutacağım.
Ya yapma bir şey. Sonra efendim. Saat 6 oldu, uyan baba.
Çelik kolu ben bir alayım. Çelik kolu ben bir alayım.
Sen hiçbir şey denemeyeceksin. Sen deney faremişsin.
Tamam ben burada veririm.
Dur. Webzip diye bir şey var arkadaşlar. Bu da. Aha bakın. İşte yapışma bu. Bakın şimdi.
Sen niye beni öldürüyorsun?
Aha bakın. Ters döndüm.
Ben niye evcil örümcek aldım?
Spider-Man, Spider-Man. <laughs> Of tamam anne ya.
Örümcek duvarlara tırmanıyor.
<laughs> Arkadaşlar çok ters gözüküyor.
Ben niye evcil örümcek?
Arkadaşlar.
Yeter. Ben bunu kendim aldım.
Neredesin?
Senin yerinden ben alayım. Yeter.
Niye? Tamam bekle. Sana yeter lan.
Hile yapacağım değil mi? Anca öyle yaparsın.
What the fuck? Arkadaşlar. Yusuf artık yerinde dur.
Al lan onu.
Hesabını siliyorum.
O zaman bana vurmayacaksın.
3. Hesabını siliyorum. 3. 2.
Tamam al al.
1. Hepsini ver senin. Anlamıyor ya. Neyse arkadaşlar. Spiderman'imiz böyleydi.
Ne yapayım sen de? Bir şey yapıyorsun. Ben moddan çıkıyorum.
Çıkartan hesabını silerim.
Anca böyle diyor.
Sileceğim ki.
Başka bir şey yapmıyor.
Aha bakın. Wow, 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 wow. Tamam sana da denettireceğim.
Yağmur yağıyor.
Tamam sana da denettireceğim.
Ben yaptım çünkü. Ben
O zaman hiçbir şey elleme, tamam mı? Neyse arkadaşlar, Spider-Man böyleydi.
Tamam mı? Ben burada kalayım.
Tamam. Hadi bunu sen denemek ister misin?
Yok, ben Doktor Octopus'u deneyeceğim.
Ya sen de en iyisini denemek istiyorsun ha.
Tamam ya, deniyorum.
Ya deneme.
Tamam.
Deneme, deneme, deneme.
Ver tamam ver.
Tamam hadi bakalım. Bunu Yusuf deneyecek, sonra ben arkadaşlar.
Vermiyorum.
Hadi. Şimdi G'ye bakın. Böyle bir şey. Arkadaşlar gözleri. Hayır. Au! Hop! 5 kalbim kaldı. Hayır sakın. Sakın. Bak sakın. Seni var ya. Hop beni böyle yenebilirsin. Hop.
Ayıptır baba.
Arkadaşlar. Ya Yusuf öldürme ya.
Ha.
Tamam demedin demedin. Tüm tuşları dene. Tüm tuşları dene. Ben de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar G'ye tıklayınca böyle bir şey oluyor. Bir daha G'ye tıkla bakın. G'ye tıkla. G'ye tıklayınca kapanıyor. Ortaya bir şey geliyor. G'ye tıklayınca da açılıyor. Tamam hadi. Şimdi hangi tuşa basınca o kalkan açılıyor?
Ha, bunda kalkan yok.
Tamam ver, sıra bende.
Diğerinde kalkan.
Arkadaşlar öğrensin yani görsün diye benim denemem lazım.
Bu arada bunların enerjisi de var.
Bir daha girdirtmem seni hadi. Ver.
Hayır.
Bir daha seni videoma eklemem ha. Beni böyle rezil edersen. Tamam.
Ne oldu? Ne? Ha, Apple aldım.
Al biraz ekmek.
Apple, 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 Apple. Apple.
Al hadi yapsın.
Apple, Apple.
Neyse sıra.
Apple, Apple, Apple.
Yusuf. Nereye gittin susadın WhatsApp'a?
Tamam.
Bakayım.
Şimdi arkadaşlar bak buraya tıkladık ve evet bay bay Yusufcuğum.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Şimdi arkadaşlar C'ye tıklayınca böyle bir şey açılıyor ve sağ tıkladığımızda bunu Yusuf'a atıyoruz. Bakın böyle bir şey. Şimdi da neyse tamam arkadaşlar. Tamam sıra Doctor Strange'de.
Yani
Doctor Strange'de arkadaşlar. Doctor Strange'im be. Doctor Strange, doktor. Doktorum. C'ye tıkladık. Şimdi bakın sağa tıklayınca böyle bir şey oluyor.
Kılıcımı nasıl açacağım ben bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın kılıcını açtım.
Kalkan açıp C'ye tıklıyor.
Tamam, hesabımı siliyorum.
Ama ya.
Bakın kılıcım var.
Kılıca kılıç yapmayı
Bakın. Yusuf bak. Seni oynatmam abi daha.
Tamam.
Hop bakın böyle. V'ye tıklayınca büyüler açılıyor.
Bana zaten C'ye tıklayınca C
İki kere bu, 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 bu.
F'ye
Hemen göstereceğim arkadaşlar. A, D, A, D, A, S, B, A, D.
Sen O'ya
Kopyalarımın çıkması lazım ama çıkmıyorlar. Neden bilmiyorum.
Çünkü dar yerdesin.
Şimdi dur. A, V, D, S. Bakın böyle kalkan bir şey atıyor. V, S, S, D. Lan dur, yanlış yaptım. V, S, S, D, S dedik. Lan oğlum. Olmuyor. V, S, S, D, S. Bakın böyle bir şey oluyor. Neyse, Doctor Strange bu kadardı. İzleyiciler en azından gördü nasıl yaptığımı. Direkt izleyerek kalalım. Apollo'su yiyelim. Ve Doktor Octopus en sevdiğim arkadaşlar. Kötü adam olduk ama boş verin. G'yi kapatalım. G'yi bir daha açalım. Şimdi bakın.
Ne dedim lan?
Y'ye tıkladık, böyle bir şey. Vurma, C'ye tıklayınca da tutuyor.
Ha, ben oynuyorum.
Sadece böyle şeyler var. Siyah flash.
Onu ben çok merak ediyorum. Şimşek gibi hızlı. İkinci ekrandan baksana kendine. Hız yaparak. Kırmızı oluyor.
Arkadaşlar bakın.
Bu sefer sarı değil. Kırmızı.
Arkadaşlar bu yani kötü flash.
Yok, ben şarjda bakıyorum baba.
Bakma bakma.
Kötü flash oluyor.
Ama bir şeye bakıyorum.
Biraz televizyona bak.
Bu da kafasından ateş atan şey.
Yeter artık sana çaktırayım ha senden. Lan yeter çaktırayım senden.
Şarjına bak.
Baba video çekiyorum, video video. Neyse arkadaşlar. V'ye tıklayınca da her şeyin içinden geçebiliyoruz. Bakın süresi bitti. Kafasından Dur. Neyse arkadaşlar, böyle bir şeydi. Play menü diye bir şey var. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Yok ki arkadaşlar. Demir. Bunun adını unuttum arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar, video çok güzeldi. Eğer modu isterseniz 250 abonede vereceğim. Bunu unutmayın. Bay bay. 3, 2, 1. Bay bay.